yedi yirmi dört sahilimizde temizlik yapılıyor, ilaçlanma yapılıyor. Cumartesi, pazar çok yoğun oluyor, aşırı kalabalık oluyor. Ama gerçekten çok güzel bir yer. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Biraz önce başkanımızla da konuştum. Burada drone ya-, e, uçurmak yasak. Fakat başkanımız bizim çektiğimiz drone görüntülerini size de, de atacağız. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Köyümüzde ilklerin adımı olan ve proje noktasında insanların daha da yaşanabilir bir Arnavutköy'de var olması adına gece gündüz çalışan çok kıymetli bir kıymetli bir büyüğümüzü arz edeceğim. Mehmet Sait Bey'in konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Lütfen buyursunlar.
Mavi Bayrak Ödülü otuz üç kriterden oluşmakta olup her bir kriterin eksiksiz uygulanması sonucu verilen bir çevre ödülüdür. Dört ana kategoriden oluşur. Yüzme suyu kalitesi, çevre yönetimi, can güvenliği ve hizmetler ve çevre eğitim etkinlikleri olarak adlandırılır.
Efendim, Türkçe yetkilimiz Sayın Mehmet Sait Korkmaz Beyefendi'ye bu anlamlı ifadelerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Değerli muhtarlarımız, çok kıymetli kıyı emniyetimizin amirleri, değerli Arnavutköy Sahil Güvenlik Komutanım, kıymetli Türkiye Çevre Eğitim Vakfımızın değerli gönüllüleri, yöneticileri, çok kıymetli dostlarım, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar. Öncelikle bu güzel sabahta her birinizi hasretle, muhabbetle, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Plajımızın almış olduğu uluslararası bir ödül olan Mavi Bayrak ödülünü, Mavi Bayrağı gönüllere çekmek için sizlerle birlikte buluşmuş bulunuyoruz. Mavi Bayrak, dünya çapında güvenilirliğiyle bilinen, çevre dostu plajlara verilen Uluslararası Çevre Eğitim Vakfı tarafından verilen çok kıymetli bir ödüldür. Ve Sıfır Atık Müdürlüğümüze, tüm birimlerimize sorumluluğu üstlenen başta kıymetli Arnavutköylü hemşerilerimize şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Kıymetli hemşehrilerim, bu güzel tabloyu hep birlikte koruyacak, geliştirecek ve Karaburun'u İstanbul'un örnek plajlarından biri olarak yaşatmaya hep birlikte devam edeceğiz. Sunuyorum. Mavi bayrağımız Karaburun'umuza çok yakıştı. Hayırlı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Temsilcisi, kıymetli mesai arkadaşlarımız, değerli konuklar, kıymetli öğrenciler. Bugün Arnavutköy'ümüz için çok özel bir gündeyiz. Türkiye'de beş yüz seksen yedi plajda olan ama İstanbul'da üç, bununla üç olan, doğru söylüyorum değil mi? Yanlış söylemiyorum. Türkiye'de beş yüz yetmiş yedi, İstanbul'da üç. Üçüncüsü, İstanbul'da üç noktada olan bir mavi bayrak törenindeyiz. Arnavutköy, İstanbul'un sarnıcı. İstanbul'un yağış rejimi açısından çok önemli bir noktası. Bu manada bilinçlendirilmesi, çevremizin korunması, doğanın korunması, denizin korunması, havanın korunması, toprağın korunması, suyun korunması çok önemli. Vakıf temsilcimizin söylediği gibi bu bayrağı almak aynı zamanda bu bayrağı ileri noktaya taşımak gibi de artık bir görevimiz olduğunu bilinmesini özellikle istirham ediyorum, saygılar sunuyorum.
Efendim, Türçev yetkilimiz mavi bayrağımızı Sayın Kaymakamımıza ve Belediye Başkanımıza teslim ediyorlar. Güçlü alkışlarınızla.
Merhaba. Çok ihtiyacımız var şu anda. Bize göre yok mu ya?
Efendim, Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız ve ilçe başkanımız, kıymetli protokol üyelerimiz sergi alanımızı ziyaret ediyorlar.
Ellerinize sağlık.
Kim yaptı resimleri? Hep birlikte. Öğretmenler bize söyler. Kim yaptı bu resimleri? Hep birlikte öğretmenler. Kim yaptı resimleri? Hep birlikte. Lütfen.
Ellerinize sağlık.
Olmuyor mu?
Azalmasına neden oluyor. Aynı zamanda
Çok güzel çalışmalar.
Bir zahmet daha, bir zahmet. Boyama da yapıyoruz, isterseniz söyleyin. Onlar artık boyanmış. Onlar değil.
Plajımızı mavi bayrak aldığımız plajı kirletmeye teşebbüs eden, kirletenlere maddi ceza uygulayacağız.
Yapalım tabii, değil mi?
Yapalım mı? Özlem Hocam, kesinlikle hem jandarmamız hem zabıtamız burada İnşallah bundan sonraki süreçte çöplerini sahile bırakan, kirleten kim varsa vatandaşımıza ceza işlemi. Sizler vesile oldunuz. Sizlerin, sizler vesile oldunuz. O yüzden karar verdim. Teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, bu alan bizim mavi bayraklı plaj alanımız, özel koruma alanımız. Normalde buraları komple neler yapıyorlar. Başkanımızın talimatıyla yeni bir araç alıyoruz. Onunla inşallah daha güzel hale getireceğiz. Su kalitesi mükemmel.
Yapmaya çalışıyoruz.
Başkanım saygılar, hoş geldiniz. Resim çek. Sizlerle gurur duyuyoruz.
Allah razı olsun.
Kaymakam Bey hoş geldiniz. Sizlerle gurur duyuyoruz.
Sağ olun, Allah
Emekli eğitimci öğretmenim.
Sağ olun.
Eşim de öğretmen.
Memnun olduk. Şeref verdiniz.
Sizinle resim çekilmek
Tabii buyurun, buyurun gelin. Gelin buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
on beş. On beş. Kal ya. Hadi. Bu da iyi. Bu da iyi. Onlara bak. Buyurun buyurun. Alın. Arnavutköy kahvesi. Buyurun arkadaşlar, sizler de alın. Başkanım nerede? Hazırlanıyor arkadaşlar, sizler de alın. Başkanım nerede? Hazırlanıyor başkanım, devamı geliyor. Haydi buyurun.
Drone çekimi yasak.
Emeğin bir sonucudur.
Onu biliyoruz.
Bir kez daha Mavi Bayrak Çevre
Drone çekimi yasak, onu biliyoruz.
İstanbul'dan geliyoruz.
Ödül Töreni'nde sizlerle birlikte olduğumuz için çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyoruz.
Hangi kurum? Olur. Dernek, vakıf.
Kendimiz bir karavanımız var.
İsmi ne?
Ee, CanveCANKIZ diye.
Can ve Can.
Karavancıyız.
Öyle mi?
Evet.
Eyvallah, hoş geldin.
Karavanımız burada. Ama sizden bir şey rica edeyim. Ne dersiniz? Burada bir karavan alanı yapın.
Yani bu sahilde değil ama karavan alanı düşünüyoruz buraya. Daha güzel bir yere düşünüyoruz.
Çok güzel bir şey olur. Çok seviniriz.
Eyvallah.
Sağ olsunlar müsaade ettiler çekimlerimizi bitene kadar kalacağız.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler, sağ olun.
Ama yasak olduğunu lütfen belirtin orada.
Biliyoruz, biliyoruz.
<laughs> Yoksa
Yasak olduğunu biliyoruz.
Efendim, Mavi Bayrak sadece
Özellikle müsaade
herkes gelir buraya ya.
bir ödül değil, doğaya, insana ve geleceğe verilmiş bir sözdür.
Sıkıntı yaşarız. Ama yeni alan oluşturuyoruz yani.
Çok mutlu oluruz.
Bizler de Arnavutköy
Çünkü bu
Karaburun'da karavan parkı
Belediyesi olarak
alana
oluşturuyoruz.
bu sözü tutmanın ve Karaburun sahili dünya standartlarında bir çevre ve deniz temiziyle
O karavanı şöyle oluşturacak başkanım. Alanı belli, aynı marina gibi gireni çıkanı belli olacak.
Tabii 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 tabii.
buluşturmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
Yoksa çok farklı amaçlarla kullanılıyor.
ya biz e, Kocaeli Ormanya'yı da gezdik.
Bir kez daha Sayın Kaymakamımıza, Sayın Belediye Başkanımıza katma değerlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Oradaki sistem çok hoşumuza gitti. Belediyesi yapmış orada.
İyi ki varsınız diyoruz.
Harika. Yani girişte e, evlilik cüzdanı, evlilik cüzdanı varası kadar
Arkadaşlarımız hepsini gezdi. Tabii.
Yani öyle bir şey düşünüyor
bakılıyor.
Tabii.
belediyemiz.
Evet, bekar kimse alınmıyor.
Aynen aynen. Sizin gibi duyarlı olan e, kullanıcılara biz hizmet vereceğiz.
Evet.
Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Yani
Çok
Ben teşekkür ederim.
sağ olun.
memnun oldum. İyi görevler.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.